Evet, evet arkadaşlar, bugün P U B G oynayacağız.
Herkese merhaba.
Gördüğünüz gibi rütbeli Livik oynayacağız. Bir yanımda Berkay arkadaşım var binadan, bir yanımda da kardeşim var. Ve maçımıza geçelim. Maçımıza şöyle başlıyoruz ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç kişilik açtım. İnşallah maçı kazanacağız arkadaşlar. Berkay arkadaşım on bir yaşında, benimle yaşıt. Kardeşim de sekiz yaşında.
Burada havalar nasıl?
Burada mı kanka?
Ben sesimi atayım Berkay.
Burada, burada
Dünyada hava nasıl?
Berkay abime sesimi atayım.
hava serin. Burada hava serin de burada yağmur yağıyor. Ya demin, daha demin, daha demin yağmur yağıyordu da durdu.
Yemin et yok. Oğlum burası kırk derece, yanıyoruz yanıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Burası Suriye bir de.
Ne diyor lan bu?
Berkay abimin yaşadığı ülke Suriye.
Arkadaşlar mecburen bu elden sonra belki kardeşime atacağım.
Niye?
Şımarıyor o yüzden.
Bak.
Arkadaşlar inşallah burayı temizleyip bir oltayı açacağız.
Orta değil, orta orta.
Zaten orta dedim.
Hayır abi orta.
Orta diye anlıyor.
Bilemeyeceğim seni.
üç dakika sonra açması.
Ha, kasıyor ya. Hayır ya. Gel ya.
Zihnen mi öldün bir de?
Buraya üç tane vektör yan yana koyanın aklını
Vallahi ya. Neyse arkadaşlara söz verdik küfür etmeyeceğiz diye de küfür etmeyelim. Arkadaşlar böyle çok şey oluyor.
vektörlerine ben bir izleyeyim.
Arkadaşlar neyse böyle.
Ya öl. Ya öl artık ya. Öl ama ya.
Sizin, senin orada iki adam mı var?
Evet. Ana. Bir daha gelelim mi?
Gel gel. Mermim yok biliyor musun? Mermi bulamıyorum ki. Yanıma atlayın da ölmeyin. Geleyim mi yardıma?
Benim orada şu an biri yok.
Oğlum
Evet var artık.
Benim yanımda adam var.
burada burada. Abi burada. Abi. Abi burada. Abi orada işte burada pusuyor.
Ya lan baksana lan. Talha botluk yapıyor şu an. Talha bot gibi oldu.
Ya öldüm ya. İki adam da arkadaş.
Abi çağrıya git çağrıya.
Ben çağrıya gideyim.
Ee, şu Krak Krak'ın oradaki çağrıya gitsene.
Zaten oraya gidecektim.
Dur dur.
Burada ölmüştük biz en son. Talha sayesinde. Sen ölmüştün.
Oğlum adam bir kere bir anda Pikachu beni vuruyor ya.
Please recall me. Got it. I'm recalling a teammate.
Nereye atlıyor şimdi?
Ama yapıyor zaten.
Thanks.
Şey Krak Krak'ta gidiyorum ben. Sen de gel Yusuf Krak'ta.
Tamam. Ben şuradan bir tane.
Vay canına. Bunda adamın yanına.
Yanımda bir tane daha adam.
Yanına. Can!
Hadi vurursun.
Mermim bitiyor.
Ya Talha.
İki adam var.
Hı.
Ya abicim siz ne yapıyorsunuz? Gözünüz seveyim.
Kötü oynadık. Ben Berkay beni çağrıya git.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Gidiyorum da şu yandakilerden korkuyorum.
Dikkat et de.
Talha isterse çıksın. Öldü zaten. Ya kalpayım olsa var ya.
Adam var.
Nerede?
Orada alanda e, kurtarma yerinde.
Burada biri Yandalar ya.
Dikkat et.
İki tane hem İki tane hem de.
Burada bir yerde adam var. Hayır. Aa bak.
İki tane. İki kişiler.
Tamam beni tut.
Bunlar beni öldürdü.
Bu bir.
Bir de M dört yüz on altısı var.
I'm recalling a teammate.
Dikkat et.
Biri daha var ama seni bir saat
Dikkat et, ben geleyim halledek beraber öldürelim.
Thanks.
İkinci kere vuruyorum bunu.
Ölmemeye dikkat edelim.
Yani boş ya. Ben şuradakilere bakacağım. Bence gel. Bura dolu dolu.
Geleceğim. Lootum yok ki ya. Mermi var.
Bir
Not var, not var, mermi yok. Karış.
beş yüz kişi var burada.
otuz adamın hepsi var herhalde burada.
Sen de yat aşağı.
Onu da tam.
Dikkat et orada.
Bunu ben alayım.
Ben kırk beş tane duruyor. Oyunu silerim.
Gel de şunların lootunu bir sömürü. İyi vurduk yani.
Ya benim mermi yok oğlum. Çok mermim yok.
Canıma bir bakayım ben.
Şimdi Berkay arkadaşımın yanına gideceğim.
Unuttum.
Talha şöyle şeyler yapma, ölüyoruz sonra.
Hemen Randevu attı bu Talha.
Arkadaşlar siz de bu sırada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Gel gel alana gel. Gelsene alan da var. Daralık.
Defend the mark.
Ben neyin işaretini attım?
Ben de anlamadım.
Gel hızlı hızlı alana gel.
on üç adam var bence. Bir kozmik kaykay falan olsa iyiydi.
Bence de şu an bağlandaydı. Şu Deluxe'yi bana sal. O Deluxe'yi vuracağım ben. Gözüm onda.
İyi mi oynuyor ki?
Beni iki kere vurdu. İkisine de kaçarak face to face almak istiyorum onu. Veya pusarak. Hiç fark etmez. Gel bak şu tarafta Talha'yla seni vuranlar var ama sen alana koş ya.
Sessiz ol büyük baba.
Ee, telefon olmasına rağmen ben öyle adamları çok bilmiyorum.
Kanka önümüz önümüz dolu bu arada.
Yeni mi fark ettim?
Daha yeni geliyorum ben senin yanına.
Ya çoktan farklı. Gel gel oynayalım. Bak şu kul şu evlere git
Abi ne istersin dondurma olarak?
Magnum.
dersen evler dolu.
Külahlı bir şey al.
Evler dolu.
Attack the mark.
Şurada evler dolu.
Dikkat et kanka. Adamsın kanka, ben onun canı azaltmıştım. O biz duyarlı mı ne?
Ben de bitirdim işte.
Aba, nerede?
Nerede?
Arkanda.
Kanda nerede zaten? Lan oğlum arkadan ev bak.
Of. Arkaladı önledi ya. Neyse arkadaşlar, siz abone olup ve like atmayı unutmayınız. Üçüncü olduk bu sefer. Bence iyidir. Arkadaşlar adamlar hem önden hem arkadan sıktığı için sorun çıktı. Neyse yapacak bir şey yok. Biz de bu kadar emek verebiliyoruz. Ee, biz de bu kadar iyi oynayabiliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler bu, bu arada.
Görüşürüz arkadaşlar.